Murat yükselt abi biraz beni.
Kaydı gönderiyorum, okey.
Okey. İnan bana dünya değil umrum. Kes abi, yok.
Abi gerginsin biraz, daha sakin olalım. Okey. Bir daha gönderiyorum.
İnan bana dünya değil umrumda.
Bir sen bir ben yeter.
Hadi kalk gidelim buralardan.
Uzaklara.
Seni fark edeli delim.
Bu yasaklara.
Neden bu değil gerçekten.
Meri sen içeri geçebilirsin canım.
Murat? Ne oldu ya? O kadar insan girdi çıktı olmadı mı daha bir?
Yok. Olmuyor yani. Bir de bunu deneyelim bakalım ne olacak.
İyi sen işlerini hallet, ben sonra gösteririm şunları.
Gel gel gel. Sen de dinle, belki uğurlu gelirsin.
Öyle mi diyorsun?
Hadi bakalım.
Yorulmuşsun, yormuşlar. Belli ki çok soru sormuşlar. Direnmişsin, kazanmışlar. Ne fark eder, yanılmışlar.
İnan bana dünya değil umrumda. Bir sen bir ben yeter.
Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara. Seni fark edeli deliyim bu yasaklara, yasaklara. Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara. Seni fark edeli delim bu yasaklara. Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara.
Seni fark edelim bu yasaklara, yasaklara.
Of ya of! Çıkamıyor işte ses. Sen duymuyor musun? Niye kesmiyorsun kaydı? Beni bunlarla uğraştırma abi, tamam mı? Sen en uygun sesi bulana kadar bana haber verme. Zaten yeterince gergin bir gün geçirdim.
Tamam kardeşim, merak etme ben de.
Görüyorsun değil mi? Düşmanına bakar gibi bakıyor bana. Sanki tavuğuna kış dedim. Murat, benim kendimi affettirecek bir şeyler yapmam lazım.
Sakın bir daha Kemal için demoya çağırma beni.
Kemal Bey, Kemal Bey bir bakar mısınız? Ay, ay virajı alamadım. Şey diyeceğim ben, sabahki olanlar için çok özür dilemek istiyorum. Birazcık abarttım.
Birazcık mı abarttın?
Bayağı. Bayağı çok abarttım. Çok özür diliyorum. Çok haklısınız. Ben sizden habersiz oraya gitmemeliydim. Hata ettim. Ama nereden bileyim ki sizin aranızdaki... Ya işte ben sizin için yaptım.
Kovulmamız senin suçun değil, tamam mı Yaz? Boş ver, kapatalım.
Affettiniz yani beni.
Tamamen affettim sayılmaz.
He. Olsun ama birazcık affedilmişim belli ki çünkü ben o enerjiyi alabiliyorum oradan. Şey yapayım ben. Kahve ısmarlayayım size. Double espresso sade şekersiz en sevdiğiniz markadan.
Niye diyorsun?
Evet. Hem sakinleşirsiniz.
Yok, sakinleşemem gördüğün gibi burada. Sakinleşmem pek mümkün değil Yaz.
Değil mi? Kafe var dışarıda, kafeye gidelim. Orada ısmarlayayım ben size. Atmosfer değişikliği iyi gelir. Hı?
Harbi mi? İyi hadi.
Gidiyor muyuz? Tamam, tamam o zaman. Ben çantamı alayım. Ama ne olur bir yere ayrılmayın, tamam mı?
Tamam hadi.
Geçeyim mi ben?
Geç.
Kemal.
Fıstık.
Sürpriz.
Hoş geldin. Gerçekten freshliğine çok ihtiyacım var. Bakayım ya sen ne kadar güzel gözüküyorsun böyle. Hı? Hadi odamıza geçelim. Yaz.
Hı?
Odaya iki tane kahve söyler misin? Nasıl içtim biliyorsun.
Biliyorum tabii ki. Double espresso sade şekersiz, diğeri de laktozsuz sütlü latte ve fare zehirli.
İyi. Ben de boya ineyim o zaman. Ha? Çünkü bütün haşere ilaçları depoda.
Mehpuşum. Ben çok kadersizim, aşırı kadersizim.
Neredesin Beyaz? Aç şu telefonu.
Murat. Aa. Alo, Murti.
Ya neredesin sen Yaz? Kaç saattir sana ulaşmaya çalışıyorum. En son merak edip evin oraya geldim. Yoksun.
Ya bana ulaşmaya niye çalışıyorsunuz? Çalışmayın. Aramayın beni ya. Aradığınız yaza şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyin. Denemeyin.
Bir şey diyeceğim. Sarhoş musun sen? Neredesin? Konum at bana.
Biz kızlarla Bartu'dayız.
Tamam geliyorum. Hiçbir yere ayrılmayın, konuşmamız lazım.
İstemem. İstemiyorum konuşmak falan ben. O mu gönderiyor yoksa seni?
Kim?
Kim olacak işte? Kemal. Pişman mıymış? Hiç de umurumda değil zaten. O hakkını kaybetti. İstemiyorum görüşmek falan. Kimseyi göndermesin.
Hayır Yaz, ben geliyorum. Kendi isteğimle.
İyi tamam gel. Niye birini göndersin ki sana? Sağ ol.
Efendim?
Murat niye açmıyorsun abi? Hı, bu kadar arıyorsan belli ki önemli bir şey.
Kime göre önemli? Sana göre mi önemli, bana göre mi önemli?
Hepimize abi, hepimize. Oğlum Mehmet Bey dinlettim şarkıyı, bayıldı lan. Acil kızı bulup görüşmemiz lazım bak.
Keşke dinletmeseydin. O kızın sesini kullanmamız mümkün değil.
Ne demek mümkün değil abi?
Çünkü kızın hiçbir şeyden haberi yok. Belki de istemeyecek sesinin kullanılmasını.
Ya oğlum niye istemesin ya? Kadın temizlikçi demediniz mi bana? Şu an kazanacağı paranın kat be kat fazlasını kazanacak.
Değil kardeşim, değil.
Bana öyle dediniz abi, ne demek değil?
Yani tam olarak temizlikçi değil. Ama senin birlikte çalışmak isteyeceğin biri hiç değil. Gerçi bu saatten sonra o da seninle çalışır mı bilmiyorum.
Kim abi bu kız ya? Ebru mu bu? Hı? Gerçi onun sesine benziyor. Belki Bade. Bade de değil, onun nefes problemi. Buldum. Yeşim lan. Ha? Yeşim ha?
Kardeşim sen ne yap biliyor musun? Ben kızla konuşana kadar hiçbir şey yapma. Kimseye şarkıyı dinletme, kimseye gönderme. Sadece bekle. Bekle.
Murat ya... Abi kim bu kız ya? Çıldıracağım ya. Otur, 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 otur. Kaç günlük kayıtlar var burada?
2 aylık.
Tamam. Son bir haftanın kayıtlarını açar mısın?
Ay.
Gel gel.
Bu Murat nereden çıktı ya?
Ben ne bileyim, sen bizi nasıl buldun ya? Çip mi taktın?
Yalnız siz bayağı abartmışsınız. Benim aradığımı bile hatırlamıyorsunuz.
Ya bir şey soracağım. Bizim bu içtiklerimiz kaç kalori?
Gel gel gel.
Yok geç, bu değil. Dur bakayım, dur. Yok değilmiş bu da, geç. Ya şey yok mu, stüdyonun sol tarafı var ya, sol açısı. O taraftan görebiliyor musun?
Hallediyorum.
Dur bakayım, dur. Başa sarsana bir tekrar. Sesini açabiliyor musun sesi?
Hemen.
İnan bana dünya değil umrumda. Bir sen bir ben yeter. Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara.
Al karşında dimdik duruyorum senin Yaz. Bir daha seni şirketimde görmek istemiyorum. Duydun mu beni? Yeterince anlaşılmadıysa bir de net bir şekilde söyleyeyim. Kovuldun Yaz. Ne yaptın sen Kemal? Ne yaptın oğlum?
Hadi. Aşkım benim.
Bir alışamadım şuna.
Dünya güzelim.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ve beni durup dururken ya kovuldum işte. İşsiz kaldım ya.
Ay ya saçmalama. Ya buna mı üzüleceksin şu an?
Aynen. Ya müzik düşünsün kızım, boş ver sen.
Aynen öyle. Bırak onlar düşünsün.
Yalnız var ya, ben de o Yağmur'a çok sinir oluyordum.
Ya sadece sen değil. Hepimiz çok sinir oluyorduk ama bu kız var ya, en cesurumuz bu kız çıktı. Bravo! Bravo! Bravo!
Yok ben yok ben.
Aa, ne demek ben hayır aa. Yok öyle bir şey. Hadi.
Evet, aşko, oyun bozanlık yapma.
<laughs> Ya sen çok tatlısın, seni yiyeceğim ya. Ya keşke benim de kuzenim olsaydı.
<laughs> Kuzenim değil mi? Doğru. Canım kuzenim benim, biraz az iç. <laughs>
Teklif ediyorum, kuzenim olur musun?
Aa, gördünüz değil mi? Flörtü gördüm.
Hayır, hayır, hayır ya. Hayır bak ben erkek sinek görmek istemiyorum.
Hı hı, aynen aynen. <laughs>
Arkadaşlar hiçbiri kıymet bilmiyor.
Hiç mi böyle yani?
Hiçbiri aşkım, hiçbiri. Bak mesela Kemal. Bu güzelim, akıllı, zeki kızın kıymetini bildi mi? Nereden bulacak bu kız gibi bir sosyal medyacı?
Bulamaz.
Ya bu kız onun şirketi için gitti koskoca Derya Uluğ'un evine hırsız gibi girdi ya.
Evet. Ama
Bunu hak etti yani bu kız.
Ama bu inanılmaz bir şey kızım, nasıl yaptı ya? Çok büyük cesaret.
Ama sonuca odaklanalım. Hiçbir işe yaramadı. İşimden oldum. Bir de beni Kemal kovdu ya. 6,5 aylık emeğim haram olsun ona.
Aman daha iyisini bulursun ya. Sıkma sen o tatlı canını.
Aynen öyle aşkım, aynen. Pardon.
Artık ama yani. Vallahi içmem.
Yok yeter falan yok.
Aa, benim şarkım!
Ay bu ne ya böyle süzüm süzüm süzülüyorsun? Aşkım bu gece eğlenmeye geldik, içmeye geldik hadi. Bak işte enerji bu.
Kız gecesi hadi!
Ya sen mi bana mukayyet olacaksın, ben mi sana ya? Zaten netleyemiyorum seni de Allah aşkına. Bana bak.
Eğlenmeye geldik.
Gelmedik. Bu nasıl teyzelik?
Çılgın teyzelik gel.
Ah, dur. Hadi.
Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim. Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiyle mutluluklar dilerim.
Gel.
Sen niye geliyorsun bize?
Hadi şimdi anahtarları verin bana.
Ver bakalım. Cips var, ister misin?
Ay, midemi bastırsın.
Ha buraya bunları kim koydu?
Yok artık.
Şunu da üşürsek diye almıştım. Bak şimdi. Anahtar al.
Anahtar.
Kusma. Midem bulandı.
Ay kustum ya, sabah başım ağrımaz. Dinç kalkarım. Ay çok kötü oldum.
Ne oluyor?
Affet beni sevgilim. Sensiz olmak istedim.
Hadi gel.
Herkes aşkını.
Benim başım dönüyor bak Murat.
Benim de biraz ama çok az.
Tamam. Gel hadi.
İyiyim.
Tamam.
Gidiyorum.
Evet, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, sen nereye, sen nereye? İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Hadi gel bir elini yüzünü yıkayalım.
İstemiyorum. Gerek yok. İyiyim ben. Zaten karşılıksız bir şeydi. O beni hiç fark etmedi bile.
Biliyorum. İyisin. Hep iyi ol, tamam mı?
Tamam. Sana söz, hep iyi olacağım. Babam için. Babamın hayalleri için.
O şiirler babanın mıydı?
Çok güzel yazardı benim babam, biliyor musun? Yazdıkları türkü olsun isterdi. Dillerde dolansın. Belki bir gün Kemal babamın şarkılarını milyonlara duyurur diye hayal kurardım. Ne yapalım? O hayallerim de yıkıldı. Olsun.
Belki de sen söylersin.
Ben mi? <laughs> Ben söyleyemem.
İnan bana dünya değil Umrumda.
Bir sen, bir ben yeter. Tebrik ederim. Güzel söylemiş. Sonunda başarmışsınız.
Yaz. İyi dinle.
Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara.
Bu ses
Evet, senin sesin. Ama çok küçük oynamalar var sadece. Başka hiçbir şey yok.
çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın.
Evet, söyleyebiliyorsun işte. Yaz. Sen şu an hala sarhoş musun?
Şşş. Çok aramızda biraz.
Yani belli oluyor çünkü şarkıyı bu kadar sakin karşılamanı beklemiyordum.
Hadi bir daha aç.
Yani şarkıyı izinsiz kaydettiğim için özür dilerim ama o kadar güzel söylüyordun ki bunu göz ardı edemezdim. Hem zaten kaç kişiye kısmet olur ki kendine yazılmış bir şarkıyı söylemek. Sen şimdi buna da şaşıracaksın ama şaşırmak bile bu dünyada en çok sana yakışıyor biliyor musun? Böyle gözlerin kocaman oluyor. Yanakların kızarıyor. Dudakların hafifçe aralanıyor. Tatlı, sempatik anime karakterleri gibi oluyorsun. Sevimli tabii. Peki bir şey soracağım. Sen hiç kendi gülüşünü gördün mü? O kadar güzel gülüyorsun ki gül beyaz oluyor her yer. Adın yansıyor yüzüne. Sonra gel de seni sevme. Gel de o gözlere takılıp kalma. Gel de şarkılar yazma. Gel de, gel de yaza aşık olma. Hadi ama yapma. Yaz. Uyudun mu? <laughs>
Kim bu ya? Abla!
Abla ya. Çekil.
Abla nereden çıktın sen ya? Niye söylemedin geleceğini?
Söyleseydim de yaptığınız haltları gizleseydiniz değil mi? Gülbeyaz!
Ablacığım.
Sus! Sus! Beyaz!
Anne! Abla vallahi düşündüğün gibi değil.
Kim ulan bu herif?
Ben Murat teyzeciğim. Elinizi öpeyim.
Ne işin var ulan? Benim kızımın yatağında.
Biz şey yapıyorduk, iş, şarkı, <laughs> arkadaşız.
Biraz sonra yazın ölü arkadaşı olacaksın. Şehadet getir!
Anne dur. Bak indir silahı, yemin ediyorum sandığın gibi bir şey değil.
Sus! Önce onu vuracağım, sonra senin saçlarını yolacağım.
Abla kurban olayım.
Olacaksın Fadime. Sıranı bekle.
Şimdi izin verirseniz ben size durumu şöyle açıklayayım.
Açıklama. Bana bak. Benim kulağım kapalı, gözlerim kördür. Yemin ediyorum seni vuracağım.
Vuramazsın anne, vuramazsın. Vallahi bak söyleyeceklerim var. Bir dinlesen beni.
Kız, siz içki mi içtiniz?
Bir kadeh.
Bir kadehcik zaten kız kıza dışarı çıktık.
Kız kıza.
Kız kıza.
Sadece onlar, ofisteki kızlarla.
Ya ofisten kızlarla dışarıya çıktığında bu herifin senin yatağında ne işi var?
Orası tamamen karışık.
Yaz. Yaz içeride misin?
Ne kutlamasıymış bu? Söyleyin bakayım. Ben ne kutlayayım?
Murat'ın teklifi.
Benim teklifim.
Hı.
Ne teklifi? Ne teklifi? Ne teklifi?
Evlilik teklifi. Murat bana evlilik teklif etti. Ben de yarın zaten seni arayacaktım, söyleyecektim diyecek.
Yaz.
Kemal Bey, sizin burada ne işiniz var?
Senin için geldim.
Ecel de sana geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.